Güvenliği. Bildiğimiz üzere maden konusundan ÖSYM her dönem bir veya iki soru, bazen üç soru mutlaka soruyor. ABC sınıflarına son yıllarda hekim ve DSP'ye de maden konusundan sorular geldi. Arkadaşlar 50 adet soru çözeceğiz. ÖSYM'nin sorabileceği soruları çözeceğiz. Hem konu tekrarı olacak hem önemli sorular çözeceğiz arkadaşlar. ÖSYM bu dosyada anlatacağım bilgilerden başka bilgi soramaz arkadaşlar. Sınavı gözünüzde büyütmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Kodlama yöntemi ile beraber sınavı bitireceğiz. Hemen sorulara geçiyorum. Bu dönem maden konusundan tanımlardan soru bekliyoruz. Bazı önemli tanımları öğrenelim. Bakın diyor ki patlayıcı madde kullanılması koşullarını yerine getirmek üzere yeterlilik belgesine sahip kişi. Kimdi arkadaşlar? Siz söyleyin. Ben de yazacağım. Birinci sorumun cevabı ateşleyici arkadaşlar. Patlayıcı maddelerin kullanılma koşullarını yerine getiren yeterlilik belgesine sahip olan ehil kişi. İkinci sorumuz maden içerisinde bakın anahtar kelimelerin altını çiziyorum. İki galeri arasında ne diyor? Üretim yapılan yer. Üretim kelimesini gördüğümüzde cevap nedir arkadaşlar? Üretim kelimesini gördüğümüzde cevap ayak. Zaten arkadaşlar bakın ders anlatırken kısa notlar alın diyoruz. Bu şekilde ayak deyin arkadaşlar. İki galeri ve üretim. Bitti. İki galeri kelimesini, cümlesini, üretim kelimesini gördüğünüzde cevap ayak. Bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten ÖSYM ne yapıyor arkadaşlar? Şu şekilde soru soruyor sizlere. Mesela şu şekilde soru soruyor. Maden içerisinde iki galeri arasında cephenle üretim yapılan yer aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilir? Cevap ayak. Bitti. Bu şekilde. Gözümüzde çok büyütmeyelim. Bakın ne diyor? Yerüstü ile bağlantısı olmayan kuyu. Yerüstü ile bağlantısı olmayan kuyu neydi arkadaşlar? Bür. Üçüncü sorumun cevabı ben de tek tek yazıyorum arkadaşlar. İyi bir şekilde ezberleyelim. Bür. Bakın ne diyor? Galeri, varegel ve vinç, dip ve baş. Bakın arkadaşlar dip, en dip Süper Lig'de 20. sıradaki takım en baş Süper Lig'deki lider takım ne arkadaşlar? Fenerbahçe. Ara katlarında ve ızgaralarda güvenli çalışanların ve ateşleme görevlilerinin korunmaları amacıyla serbestçe sığınabilecekleri biçimde yapılan yuvalar. Nedir arkadaşlar? Cep.
Serbestçe sığınabilen yuvalar cevap. Tamam mı? Varegel üzerinde taşımayı sağlayan sistem. Taşımayı hangi sistem sağlıyordu arkadaşlar? Freno. Altıncı soru mu? Beşinci soru freno. Tamam mı arkadaşlar? Ne diyor? Metanın havayla karışımı girizu. Taş içerisinde sürülen galeri. Bakın taş kelimesini gördüğümüzde lahım. Taş kelimesini gördüğümüzde lahım. Yedinci sorunun cevabı lahım arkadaşlar. Hiç diğer cümleyi ezberlemenize bile gerek yok. Taş gördüğümüzde lahım. Bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Tamam mı? Sekizinci soru diyor ki bakın arkadaşlar uzun bir tanım var. Ne diyor? Kuyuları, giriş ve çıkış yolları, yer altındaki bütün kazılar. Bakın bütün kazılar altını çizdim. Ve diyor ki üretim yerleri ve diyor ki arkadaşlar sabit tesisler. Bitti. Bütün kazılar, sabit tesisler hepsi. Ne anlama geliyor arkadaşlar madenlerde? Ocak. Ocak arkadaşlar. Zaten madenciler diyor ki ocağa gittiniz mi? Ocaktan mı geliyorsun? Nereden geliyorsun gibi. Arkadaşlar bakın diğer önemli sorumuz. İşletmelerde güvenlik için bırakılan maden kısımları. Güvenlik kelimesinin altını çiziyorum. Cevap ne olur arkadaşlar? Topuk. Güvenlik kelimesini gördüğünüzde cevap topuk. Tamam mı? Bakın diyor ki dolu araba aşağı inerken boş araba yukarı çıkıyor. Arkadaşlar aşağı yukarı fren ve halat kelimesini gördüm. Cevap ne oluyor arkadaşlar? Va, re, gel. Va, re, gel. 11. soru bakın tek kelime tek cevap. Olayı bitiriyoruz. Fren ve halat gördüm. Var gel arkadaşlar. Bitti. Bakın acil durumlar maden işyerlerinde en az nokta nokta ayda bir olmak üzere düzenli olarak yapılır. Neydi arkadaşlar? 6 ay. Tamam mı? Acil durum, tatbikat 6 ay. ÖSYM tarafından soruldu. Ocak yönetimince nokta nokta izin verilmemiş kimseler ocağa giremez. Kim giremez arkadaşlar? Nasıl izin alması gerekiyor? Yazılı. 13. sorumuz. Yazılı izin alınmadan ocağa girilmez. ÖSYM tarafından şık olarak sorulabilir. Bakın çalışma gerilimi kaç voltun üzerinde ise elektrik kaçağı yapabilecek elektrikli aygıtlar ve madeni kısımlar topraklama ile güvenlik altına alınır. Size ÖSYM sorusu. Cevap ne arkadaşlar? Siz söyleyin. Sonra ben yazacağım arkadaşlar. Elektrik voltu topraklama gördüğümüzde 42 volt. Tamam mı? Bitti.
Hasarlara uğramış ve bozulmuş kablolar esaslı biçimde onarılıp kontrol edilmedikçe tekrardan kullanılamaz. Mantık şık olarak karşınıza çıkabilir. Patlayıcı maddelerin ateşleyici malzemelerin depolanması, taşınması ve kullanılması sadece nokta nokta tarafından yapılır. Sadece ehil kişiler dedik. Yetkili kişiler dedik. Kimler tarafından arkadaşlar? Ateşleyiciler tarafından yapılır. Patlayıcı maddelerin depolanması, taşınması ve kullanılması. Yeraltı deposunda bakın ÖSYM tarafından birkaç defa üst üste sorulmuş soru. Sıcaklığın kaç dereceden aşağı, kaç dereceden yukarı olmaması sağlanır arkadaşlar? Kuralımız neydi? 8-30 kuralı değil mi arkadaşlar? 8-30. 8 dereceden aşağı, 30 dereceden yukarı olamaz. Bir kişinin taşıyabileceği patlayıcı madde miktarını kaç kilogramı geçemez? Bakın. Çıkabilecek ÖSYM soruları bunlar arkadaşlar. Kısa olarak boşluk doldurma olarak yazdık ama bunlar tahmin soruları. 10 kilogram bir kişinin maksimum taşıyabileceği patlayıcı madde miktarı. Bakın madenlerde mutlaka kodlama yapmamız gerekiyor. Bakın diyor ki sıkılama maddesinin boyu nokta nokta santimetreye kadar olan kartuşlar. Kartuş kelimesini gördüğümüzde ÖSYM tarafından soruldu arkadaşlar. Kartuş kelimesini gördüğümüzde kaçtı? Siz söyleyin. Bakın iki tane boşluğumuz var. Tek mesajda yazabilir misiniz arkadaşlar? 40 K 35. Sıkılama boyu 40 santimetreye kadar olan kartuşlar 35 santimetredir. Sıkılama maddesinin boyu 40, kartuşlar 35. Bitti. Bu şekilde. Lahım atılacak en son nokta nokta terk eder. Kimler terk ediliyor arkadaşlar? Yine ateşleyiciler terk ediliyor. Lahım atıldıktan sonra elektrikli ateşlemelerde en az nokta nokta, fitil veya benzeri ateşlemelerde nokta nokta zamandan bahsediyor. Geçmeden yetkili kimseler tarafından dikkatle muayene edilip tehlike kalmadığı bildirmedikçe ateşleme alanına kimsenin girilmesine izin verilmez. Arkadaşlar elektrik gördüğümüzde kaç dakikaydı? Fitil veya benzeri gördüğümüzde kaç dakikaydı? Elektrikli ateşlemelerde 5 dakika, fitil ve benzeri de 1 saat. Geçmeden kimse giremez. Bitti. Bu şekilde. Patlamamış Patlayıcı madde artıkları bir sorumlu kişinin gözetiminde mümkünse o lahımı delen çalışan tarafından patlamamış lahım deliğine en az nokta nokta yakında ona paralel başka bir delik dolunup ateşlenir. Arkadaşlar delik gördüğümüzde, lahım ve delik gördüğümüzde cevabımız neydi arkadaşlar? Kaç santimdi? 30 santimetre. Başka bir delik var mı yok mu? 30 santimetre. Tamam mı? İş yerinde nokta noktada bir acil durum planı yenilenir. Tatbikatlar en az nokta nokta bir yapılır. 6 ay, 6 ay, 6 ay, 6 ay. Tamam mı arkadaşlar? ÖSYM tarafından 2 dönem önce soruldu. Nokta nokta çalışma mahallinden ve nakliyat üzerinden daha üst seviyedeki seviyelerdeki şevlerde, şevden söz ediyor. Ve kazı yüzeylerinde toprak ve kaya düşmelerine karşı gerekli kontroller yapılır. Arkadaşlar bakın, cevap sizde. Gerekli kontroller şev açılarında, kazı işlemlerinde ne zaman yapılıyordu? Her vardiya öncesinde. Her vardiya öncesinde kontrol ediyoruz. Uygunsa çalışmaya devam. ÖSYM tarafından sorulabilir. Elle kazı ve şev yüksekliği. Şev demek kademe demek. Yüksekliği gördüğümde elle kazıda kaçtı? 3 metreyi geçemez. Şev açılarında sağlam arazilerde 60-45-30 kuralımız vardı. Sağlamda kaç? 60 derece. Çöküntülü, ezik arazide, kum, çakıl ve dere tortuları gibi yerlerde, killi tabakalarda, ayrışıma uğraşmış kalkerlerde, volkanik taş ve tüflerde 45 derece, kaygan ve sulu yerlerde şev açısı 30 dereceye geçemez. 2022 Aralık dönemi sınav sorusu, killi tabakalarda şev açısı kaç dereceye geçemez? 45. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bir soruda birden çok soru üretebiliriz. Yeraltı çalışmaları açıkça gösterecek şekilde bir nokta nokta çalışma planı hazırlanılır. Arkadaşlar bakın, ÖSYM tarafından sorulabilir. Yeraltı, yeraltını göremiyoruz. Dolayısıyla nasıl bir plan hazırlanması gerekiyor? Sorunun cevabı sizde. 3 boyutlu. 3 boyutlu plan hazırlanması gerekiyor. Yeraltı çalışma planları en geç nokta nokta güncelleştirilir ve iş yerinde bulundurulur. Bakın, Acil durumlarda 6 ayda tatbikatlar, 6 ayda yeraltı çalışma planları, bu 3 boyutlu çalışma planları nerede, nasıl, ne kadar çalışacağız? Çalışma planları ayda bir güncelleştirilir. Tüm yeraltı çalışmalarında çalışanların kolayca ulaşabileceği birbirinden bağımsız ve güvenli yapıda en az nokta nokta ayrı yoldan yerüstü bağlantısının olması gerekiyor. Ne dedik? En az iki ayrı yoldan. Sağdan soldan, önden arkadan iki ayrı yoldan yerüstü bağlantısının olması gerekiyor. Bu yollar arasındaki topuk nokta noktadan aşağı olamaz. Bu yollar ağızları aynı çatı altında bulundurulmaz. Arkadaşlar yerüstü bağlantı topukları kaç metreydi? Siz söyleyin. Ben de yazacağım. Birinci boşluğum 2, ikinci boşluğum 30 metre. Yeraltı, yer üstüne bağlantı iki ayrı yoldan bu topuklar arasındaki mesafe 30 metre. Bakın taşıma elle veya mekanik bir araçla yapıldığı takdirde yaya yolları galeri tabandan en az nokta nokta santimetre yükseklikte ve araçlarla galerinin yan duvarlarından birisi arasında en az nokta nokta santimetre mesafe kalacak şekilde bırakılır. Bakın 30. soru ÖSYM tarafından sorulmadı. Bu dönem sorulabilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın 30. soruya dikkat. Nakliyat taşıma işlerinden söz ediliyor arkadaşlar. Sonuçta madende çıkardığımız kömürleri veya ayrı malzemeleri taşımak gerekiyor. Yer üstüne çıkarmak gerekiyor. Burada diyor ki taşıma elle veya mekanik bir araçla gördüğümüzde en az 180 santimetre yükseklikte galerinin yan duvarlarından biri de 60 santimetre mesafe kalacak. Bakın yükseklik bu şekilde taşıma yolunu düşünün. Yükseklik 180 santimetre tabii en az 2 metre olabilir, 3 metre olabilir en az. Arkadaşlar duvarlardan mesafe, duvar ve mesafemiz kaç arkadaşlar? Duvar mesafesi yazıyorum bakın buraya. Bu şekilde kolay bir şekilde ezberleyin. 60 santimetre. Tabii bu da ne arkadaşlar? En az 60 santimetre. 70 olabilir, 1 metre olabilir. Dikkat edelim. İnsan naklinin yapıldığı eğimli galeride eğim gördüğümüzde, insan nakli gördüğümüzde cevabımız neydi saygıdeğer arkadaşlarım? Madenler için konuşuyorum. %18. 18. %18 derece. Şu şekilde derece oluyor. Geçemez. Taşıma yollarındaki hava içinde patlamaya neden olabilecek miktarlarda kömür tozu veya metan oranı yüzde nokta noktayı geçen kömür ocaklarında kükürt tozu bulunan kükürt ocaklarında elektrikli lokomotifler ne olmaz arkadaşlar? Kullanılmaz. Peki bu oranımız kaçtı? Elektrikli lokomotifler ÖSYM tarafından soruldu. 32. sorumun cevabı kaç arkadaşlar? %0.3. Buraya yüzdeyi de ekledim arkadaşlar. 0.3. Ne diyor? Kömür tozu ve metan oranı %0.3'ü geçen kömür ocaklarında kükürt tozu bulunan kükürt ocaklarında elektrikli lokomotifler kullanılmaz. Bitti. Yeraltı maden işlerinde kullanılan nokta nokta TSN 14973 standartlarına uygun olması gerekiyor. Neler arkadaşlar? Bakın bant konveyörler. İmalat yapılan fabrikalarda, organize sanayi bölgelerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde mesela unu bırakıyorlar taşıma olarak, konveyor olarak yukarıya uzun bir mesafeye gidiyor. Bant, konveyörler. Hangi standart arkadaşlar? 14973 standartına uygun olması gerekiyor. Taşıma halatıyla kafes arasında bakın arkadaşlar cümleyi okumayın. Direkt arkadaşlar sizlere tek kelime tek cevap. Taşıma halat kafes gördüğümde statik yüke katsayısı halat kafeslerde kaçtı arkadaşlar? Siz söyleyin. Kaçıncı soru? 34. soru. 12. Halat taşıma halat kat sayısı makine emniyetinde de vardı ya arkadaşlar. Kaldırma zincirleri, kaynaklı bakları, zincirler vesaire. Buradaki de kat sayı en çok statik yüke nazaran 12 olması gerekiyor. Hava hızı herhalde nokta nokta metre bölü saniyeden az olamaz. Kaçtan arkadaşlar metre bölü saniyeyi vermiş? 0.5'ten az olamaz. 0.3 olamaz. Tamam mı? İnsan ve malzeme taşınmasında kullanılan kuyularda, lağımlarda, ana nefeslik yollarında, eğimli ve düz yollarda hava hızı saniyede kaç metreyi geçemez arkadaşlar? 8 metreyi geçemez. Yani 10 metre olamaz. 9 metre olamaz. Saniyedeki hava hızı geçemez. Dikkat edelim arkadaşlar. Havasında %19'dan çok mu az mı arkadaşlar? Buraya az. Oksijen az. %19'dan azsa çalışma yapılmaz. %2'den çok mu az mı? Çok. %2'den çok metan varsa çalışma yapılmaz. %0.5'ten çok karbondioksit mi? Karbon monoksit mi? Tabii ki de karbondioksit.
Karbon monoksitin oranı daha düşük olması gerekiyor çünkü daha zehirli kimyasal boğucu. Karbon monoksitin oranı ne arkadaşlar? %50 ppm. 50 ppm de binde 1 demek arkadaşlar. O da %0.005. 50 ppm karbon monoksit diyorum. Hidrojen sülfür oranı da kaçtı arkadaşlar? 20 ppm. Bakın %0.02 hidrojen sülfür gelmesi gerekiyor. Tamam mı? Tozların havaya karışmasına engel olacak tedbirler alınmadığı takdirde ocak dışında hava giriş kuyusuna nokta nokta metreden daha yakın eleme ve ayıklama tesisi. Eleme ve ayıklama tesisi gördüğümde kaç metre arkadaşlar? 80 metre. Ortak istasyon 50 kilometreydi. Eleme ve ayıklama gördüğümüzde metre, gördüğümüzde 80. Tamam mı? Bacalar ani girizu boşalabilecek yönlerde veya girizu bulunabilecek eski çalışma yerlerinde devam ettirildiği takdirde yapısal özellikler göz önünde bulundurularak en az nokta nokta arkadaşlar bakın direkt tek cevap tek kelime tek cevap. Kontrol sondajı gördüğümüzde cevap kaçtı arkadaşlar? Siz söyleyin. 25 metre. Bitti. Kontrol sondajı. Bakın ben bu şekilde sorulara bakıyorum. Okuyorum. Kelimemi buldum. Kontrol sondajı. Tak. 25 metreyi işaretliyorum. Siz de bu şekilde ilerleyin. Tamam mı arkadaşlar? Bütün girizulu ocakların havalandırma planında tespit edilen istasyonlarda en az nokta nokta da bir gerekli ölçümler yapılır arkadaşlar. Bakın. ÖSYM sınav sorusu. 40. soruya dikkat. Bütün girizu ocaklarında havalandırma planları kaç günde bir yapılıyor? Havalandırma ve sağlık. Mesela az önce bahsettik. Oksijen, metan, karbon monoksit, karbondioksit, hidrojen sülfür gibi gazların ölçümü ve sıcaklığın ölçümü kaç günde bir yapılır? 10 günde bir. Unutmayın 40. soru bu dönem karşınıza gelebilir. Metan oranı nokta noktanın altındaysa lahımlar ateşlenir. Üstünde ise nokta noktanın altına düşünceye kadar ateşleme yapılmaz. Lahım metan oranı %1'in altındaysa ateşleme yapılır. %0.9, 0.8 gibi. Ama %1'in üstünde ise %1'in altına düşünceye kadar ateşleme yapılmaz. Burası da önemli. Kömür tozu bulunan ve kömür tozu oluşabilecek kömür damarlarının bulunduğu ocaklarda ateşlenecek yerlerde lahım delikleri doldurulmadan önce taş tozu serpmek, sulamak, havalandırmak gibi koruyucu tedbirler alınır. Hayat hattı. Arkadaşlar sarı renkte uzun bir hat oluşturuyoruz ya arkadaşlar. Yer üstünden şu şekilde hat şeklinde çıkmamız gerekiyor.
Bakın ne diyor? Sarı renkli diyor. Madenlerde zorunlu. Çapı kaç olacak arkadaşlar? Şu ip şeklinde düşünün. Sarı renk arkadaşlar. Örnek veriyorum. Yer üstüne arkadaşlar bazen yolumuzu kaybediyoruz ya. Halatı takip ederek yer üstüne çıkıyoruz. Bu hayat hattı kaç milimetre çapında oluyordu arkadaşlar? Cevap sizde. Siz söyleyin. Hayat hattı rengini de sorabilir. Rengi sarıdır. Unutmayın. 7 milimetre. Tamam mı? Bakın diyor ki henüz hazırlık aşamasında olan ve üretim aşamasına geçmemiş faaliyet alanları hariç sığınma odaları çalışma alanlarına olan uzaklığı en fazla nokta nokta şekilde olacak şekilde inşa eder. Bu soru da çıkabilir. 7 metre arkadaşlar. Tamam mı? Sığınma odalarının kullanılması durumunda içinde bulunan kişilere en az nokta nokta yetebilecek solunabilir hava sağlanır. En az 36 saat. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. PC patlama basıncı sığınma odalarında kaçtı arkadaşlar? 5. Tek kelime tek cevap şeklinde gidiyoruz. Sığınma odaları PC 5. Sığınma odaları solunabilir hava 30 saat. Bu şekilde, tamam mı? Oda içinde arkadaşlar bu da sığınma odası ile ilgili bir soru ama maden yönetmeliği ile aynı. En az oksijen oranı kaç olması gerekiyordu? En az %19. Karbonmonoksit oranı kaç olması gerekiyor arkadaşlar? Buraya dikkat. Buraya dikkat. Karbonmonoksit oranı arkadaşlar 35 ppm. Buraya dikkat edelim. Sığınma odası ile ilgili konuşuyoruz. Sığınma odası dedim. Karbon monoksit dedim. 35 ppm. Tamam mı? Karbondioksit kaç olur arkadaşlar? Karbondioksit şeyle aynı. Yer altı maden ocaklarıyla aynı. %0,5. Arkadaşlar buraya dikkat, bu soruda sorulabilir. Sığınma odası içerisindeki hissedilen sıcaklık kaç santigrat derece geçmemiş sağlanır arkadaşlar? Bu da ÖSYM tarafından sorulabilir. 35 santigrat derece. Tamam mı? Sığınma odasının dışındaki nokta nokta ve nokta nokta uyarılar sığınma odasının çevresinde reflektör şerit bulunur. 47. sorumun cevabı sizde arkadaşlar. Sesli ve ışıklı uyarılar. Sığınma odası ve sığınma odasının bütün elemanları yanmaz malzemeden yapılır. Sığınma odasının kontrol ve bakımları kullanım kılavuzunda belirtilen sürelerde yapılır. 49. soruda çıkabilir arkadaşlar. Dikkat edin, bakın sığınma odaları adı üzerinde sığınma odası olabilecek acil bir durumda konteyner gibi bir yer.
Bu yere arkadaşlar acil olarak insanlar sığınıyor. 36 saat süre veriliyor. 36 saat içerisinde kurtarma çalışmaları yapılıyor. Sığınma odasının bazı özellikleri vardır. Bakın neyden bahsettik arkadaşlar? Sığınma odası dedik. 36 saat yetirebilecek şekilde solunabilir hava olması gerekiyor. Basıncın 5 PC'lik, PC demek güç demek. Patlama basıncına dayanıklı olması gerekiyor bu odamız. Arkadaşlar oksijen için %19'dan az olamaz dedik. Karbon monoksit için 35 ppm, karbondioksit için %0,5 dedik. Sığınma odasında hissedilen sıcaklığın 35 santigrat dereceyi geçmemesi sağlanır dedik. Sığınma odasında sesli ve ışıklı uyarı sistemlerinin olması gerekiyor. Yanmaz malzemeden yapılması gerekiyor dedik. Ama buraya dikkat. Sığınma odasının kontrol ve bakımları kullanım kılavuzuna belirtilen sürelerde yapılır. Kullanım kılavuzunda belki 3 ayda bir verilir, belki yılda bir verilir gibi gibi. Kullanım kılavuzuna göre yapılır. Tamam. Diyor ki bu sürenin nokta nokta aydan fazla olması durumunda ise kontrol ve bakımlar en geç nokta nokta şekilde gerçekleştirilir. Arkadaşlar 6 ay, 6 ay, 6 ay, 6 ay. Bakın sığınma odasındaki kontrol ve bakımlar belirtilen sürelerde yapılır. Bu süre 6 aydan fazla olması durumunda kontrol ve bakımlar en geç 6 ayda bir gerçekleştirilir. Tamam mı? Dikkat edelim. Buraya da şık olarak sorulabilir. Dışarıdaki kirli havanın oda atmosferine sızmaması için odalarda pozitif basınç sistemi olur. 50. sorumuzun cevabı pozitif basınç. Arkadaşlar maden konusunu 50 soruda bitirdik. Hatamız, kusurumuz varsa affola, sormak istedikleriniz varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Yorum kısmından yazılan her soruya cevap vereceğiz çünkü genel olarak maden işleri bu şekilde. İnşallah sınavda işlediğimiz bu yerlerden soru gelir diyelim. Ben Muhammed Nurullah Acar hocanız bu tip videolara devam edecektir. Bir önceki videodaki yorumlarınız beni çok mutlu etti. Herkese teşekkür ediyorum. Videoları beğenmeniz de önemli benim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.